Evet, Defruni Mecnuni ev turumuz başlamıştı. Şimdi evimize giriyoruz. Ondan sonra yatağımızda böyle yatağımız var. Burada istediğimiz şeyi e, yaratabiliyoruz. Burada depolamak için sandığımız var. Burada da böyle bir e, istediğimiz şeyi yapma şeyimiz var. Sonra buradan koltuğumuza oturuyoruz. Burada hayvanlarımızı, hayvanlarımızı izliyoruz. Sonra bu arkadaşlara bakabiliyoruz. Burada tablolarımız var. Burada yemek pişirip burada yiyoruz. Bu yanlış olmuş. Sonra buradan kapıyı açıyoruz, dışarıya çıkıyoruz. İstersek etrafı izliyoruz. İstersek de böyle güzel güzel e, televizyonumuzu izliyoruz. Kanalda değiştirebiliyoruz. Bak böyle kırdım mı böyle kanal değiştirebiliyoruz. Ben değiştirdim. Burada çok güzel bir mangalımız var. Buraya hemen etlerimizi koyalım. Buraya çiğ et yazayım. E, çiğ etimizi koyalım. Ben şöyle koydum. Dört tane buraya. Tamam, koydum. Şimdi bunun ayarını yüz derece yapalım. Şöyle yüz derece oluyor. Sonra evimizden çıkalım ve korku temamıza geçelim hemen. Korku temamız da bu evimizde bulunmaktadır. Burada elli yıldır açılmamış bir depomuz var. Çatıya çıkan bir yol. Burada böyle çıkabiliyorsunuz çatıya. Sonra buradan kapatıyorsunuz bu kapıyı. Kapatmazsak örümcekler içeriye girer. Haberiniz ola. Sonra bu, bunu da açıyorsunuz. Sonra bunu kapatıyorsunuz. Sonra en aşağı kadar iniyorsunuz. Burada bir insan kemiği, böyle ölü bir insan kemiği var. Burada kemiklerimiz var. Burada kafataslarımız var. Sonra burada bir e, sandığımız var. Burada yirmi bir demir ve iki altın bulunmaktadır. Bu evi almak isterseniz yirmi bir demir ve iki altın. Ve bayağı ucuz. Yani buradaki şeyleri kullanarak alabilirsiniz. Şimdi gelelim kale turumuza. Bu kalemiz de böyle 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 burada demir kapıları var. Giriyoruz. Eski çağlardan kalma. Çünkü bu burada yosunlanmış kapılar. Sonra burada böyle eskimiş, oksitlenmiş bir demir, yani bakır kapı falan. Burada askerlerimizin giymesi için şeyler bulunuyor. Ne deniyor? Zırh. Burada da ayrıca başka askerlerimiz olursa diye böyle ayrıca zırhlar bulunuyor. Bu kaleyi savunmak için ve kraliyetimizi savunmak için buradan giriyorsunuz. Sonra buradan böyle yosunlanmış şeyler var burada. Sonra burada bir düzenek yapmış bulunmaktayım. Burası nişan, nişan alma şeyi, şu şey. Hmm. Hem böyle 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 yapınca ateş topu atabiliyoruz. Yani düşmanlarımıza çok iyi bir savunma taktiği yapabiliyoruz. O yüzden bu çok iyi bir kuledir. Böyle bunun dört bir yanında var bu. Böyle tam bir savunma kalesi. Hepsinde de girilebiliyor. Dışarıdan da böyle gözüküyor. Bu da tam elli altın yüz demir. Görüşmek üzere.